Sırada erkekler mücadelesi var. sekiz olan turun galibi olacak. Mert Hikmet'e karşı. Erkeklerin ilk karşılaşması. Hazır. Evet. Mert mi Hikmet mi? İlk sayı kimin olacak? Bakalım Ünlüler Takımı kadınlarda başladığı gibi mücadele devam edebilecek mi? Hikmet önde. İki isim de hızla tırmanmaya başladı. Hikmet önde, Mert rakibinin arkasında. Hikmet ilk bayrağını aldı. Mert hemen arkasından aldı. Birbirlerine yakınlar. Düşürmemeleri lazım tabii ki birbirlerini. Mert'e geçiyor Hikmet. Bir perdeleme yapıyor olabilir. Mert geçti. Hikmet devam etti. Hikmet ikinci bayrağını aldı. Mert ikiyi aldı. Gerçekten birbirlerini file gibi kullanmaya başladıkları yerleri izliyoruz artık. Üstlerine de basıyorlar. Birbirlerini de tutuyorlar. Hikmet önde. Mert hemen rakibin arkasından yüzüyor. Hikmet denge tahtasından geçti. Mert hemen rakibinin arkasında ama Hikmet atışları önce başlayacak. Hikmet final noktasında. Mert de geldi. Henüz başarılı atış yok. Mert bir. Mert bir, Hikmet sıfır. Hikmet Mert'i yakalayacak mı? Hikmet! Hikmet yakaladı. Hikmet bir, Mert bir. Atan kazanır. Hikmet! Gönüllüler bir, ünlüler sıfır. Gönüllüler bir, ünlüler sıfır. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. İletişim ödülü, dokunulmazlık sembolü ve Barış Ardahan'a karşı. Hazır. Barış ve Ardahan parkura başladılar. Barış müthiş atladı. Dediğim gibi bugünün motivasyonu farklı. Kaynağı başka bir yerden geliyor. Aileden, hasretten, özlemden geliyor. Barış ilk bayrağını aldı. Ardahan da tırmanıyor rakibin hemen arkasından. Barış şu an ikinciye doğru gidiyor hızla. Ardahan ilk bayrağını aldı. Yakın geçtiler yine. Barış. Barış aldı, Ardahan aldı. Ardahan Barış'ı yakaladı. Burada resmen iki isim bütünleşti. Ve son bayraklar alındı. Artık süratle hedeflerini, yani final noktasına yüzmeleri lazım. Barış önde devam ediyor. Beraberlik sayısı istiyor Ünlüler Takımı. Bakalım gönüller farkı ikiye çıkaracak mı?
Barış birde bir. Ardahan birde bir. Barış! Yağmur! Kardeşine sesleniyor Dominik'ten. Bir bir. Erkekler mücadelesinde bir birlik eşitlik var. Ve yeni isimler parkurun başında. Adem Ogeday'a karşı. Hazır. Adem Ogeday ikilisi sayı için suya atladı. Kim takımını öne geçirecek? Adem önde. Ogeday rakibinin arkasından atladı şimdi. Süratle tırmanıyorlar. Adem, Ogeday aynı anda neredeyse ilk bayraklarını aldılar. Yine yakın geçiyorlar birbirlerine. Seri geçtiler. Ogeday ikinciyi aldı. Adem aldı. Dikkatli geçmeleri lazım. Adem, Ogeday bir üst üste bir alt alta geçiyorlar. Bayrak etabı tamam. Ogeday yüzüyor, Adem yüzüyor. Sanırım kollarını daha önce hiçbir parkurda bu kadar kullanmamıştı yarışmacılar. Adem ve Ogeday parkurdan ters geçtiler. Neyse ki final atışlarına doğru geldiler. Kim atacak? Ogeday bir. Ogeday!
Kardeşim! Vika!
Gönüllüler iki bir öne geçiyor. Gönüllüler iki, ünlüler bir. Perviz Yasin'e karşı. Hazır. Perviz kazanırsa beraberlik gelecek. Yasin alırsa fark ikiye çıkacak. Yasin önde çıktı sudan. Bir kere daha atladı. Perviz de rakibin arkasından geldi şimdi.
iki iki, iki iki.
Yasin hızla tırmanıyor ilk bayrağına.
Çek bayrağı, çek.
Perviz birazcık tempo yaptı. Yasin ilk bayrağını aldı. Perviz şimdi aldı. Dikkatli geçmeleri lazım. Gerçekten bir sirk gösterisi, akrobasi izler gibiyim. Yasin bu arada sevgili seyircilerimiz aldı ama rüzgardan dolayı filede takılı kaldı bayrak.
Çek bayrağı atla.
Herhangi bir kural hatası yok. Son bayraklar alındı. Süratle yüzecekler. Perviz. Perviz iyi misin? Perviz bir an beni korkuttu. Boğulma tehlikesi atlatıyor zannettim ama meğersem engelden ayaklarıyla güç almaya hazırlanıyormuş. Yasin önce geldi atışlara. Perviz rakibin arkasından geliyor. Yasin bir. Yasin atarsa kazanacak. Perviz de geldi. Perviz bir. Yasin. Yasin skoru üç bir yaptı.
Dokunulmazlığın iletişimle buluştuğu bu önemli oyunda kazanan kim olacak? Gönüller üç, ünlüler bir erkekler mücadelesinde Batuhan Berkan'a karşı. Hazır. Batuhan, Berkan. Güzel bir balıklama atlayışıyla parkuru açtılar. Batuhan atladı, Berkan rakibin arkasından geldi. Batuhan önde. Berkan hemen rakibin arkasından tırmanıyor. Batuhan bir. Berkan bir. İkinci bayraklara gidiyorlar. Berkan Batuhan. Batuhan Berkan'ın bacaklarının arasından geçti. Batuhan iki. Berkan iki. Yan yanalar. Yine çok yakın bir geçiş. Batuhan üçüncü bayrağını aldı. Berkan da aldı. Batuhan önde devam ediyor. Ünlüler farkı bire indirmek istiyor Batuhan'la. Berkan da bir sayı daha eklemek istiyor skora takımı adına. Batuhan önce geldi atışlara. Berkan şimdi çıktı engelden. Batuhan. Batuhan bir de bir. Batuhan bunu kaçırdı. Batuhan! Batuhan! üç iki. Fark bire düştü oyunda. Gönüllüler dört, ünlüler iki ve fark iki. Bu turun son karşılaşması Bora Anıl'a karşı. Hazır. Bora alırsa fark bire düşecek. Anıl alırsa üçe çıkacak. Önemli bir fark olacak. Mücadeledeki bu hamle, bu sayı iki takım için de kritik diyebilirim sevgili seyirciler. Bora önde. Anıl rakibin arkasından geliyor. Bora ilk bayrağını aldı. Anıl aldı. Bora bacaklarını Anıl'ın hemen kafasının yanından geçirdi. İkinci bayraklar alındı. Üçüncü bayraklar alındı. Süratle engele yüzüyorlar. Anıl çıktı. Anıl geçti. Bora geçti engellerden. İki isim de atışlara geliyor. Anıl mı Bora mı? Anıl bir de bir. Bora kaçırdı. Anıl, Anıl! Anıl'ın sayısıyla gönüllüler skoru beş iki yaptı.
Gönüller beş, Ünlüler iki. Fark üç. Ve Batuhan Ogeday'a karşı. İki kazanan karşı karşıya geldi. Hazır. Süratle çıkış yaptılar. Ve hızla engele doğru gidiyor bu iki yarışmacı. Ogeday ve Batuhan kollarının gücüne, hızlarına, taktiklerine bağlı olarak bu sayıyı almak istiyorlar. Batuhan aldı ilk bayrağını, Ogeday aldı. Ogeday Batuhan'ı biraz çiğnemiş olabilir geçerken. Ogeday ikinciyi aldı. Batuhan ikiye yakın. Son bayrağına yakın olan isim Ogeday. Batuhan iyi geçti Ogeday'ın altından. Ogeday tamamladı, Batuhan tamamladı. İletişim ödülü hangi takımın olacak? Ogeday önde, Batuhan rakibinin arkasında. Süratle atış noktasına gidiyorlar. Ogeday önce geldi. Batuhan rakibinin arkasından geldi şimdi atışlara. Ogeday, Ogeday bir de bir. Ogeday kaçırdı, Batuhan kaçırdı. Batuhan ilk turdan eli boş döndü. Ogeday olmadı. Batuhan bir. Batuhan!
Çok iyi sayıydı bu, çok iyi.
beş üç. Gönüller beş, ünlüler üç, fark iki. Avatar Atakan, Anıl Berk Baki'ye karşı. Hazır. Atakan mı Anıl mı? Suya atladığı gibi çıktı Anıl. Atakan rakibin hemen arkasında. Ve iki isim süratle tırmanmaya başladılar bayraklar için.
Haydi Atakan. Aferin Atakan, aferin.
Anıl birinci bayrağını aldı. Atakan birinci bayrağını aldı. Anıl da birinci bayrağını aldı. Bu arada sevgili seyirciler, Atakan'ın elleri yara olduğu için eldiven takıyor. Bir ara Atakan'ı Anıl'ın sırtında otururken görmüş olabilirim. Anıl bayrakları tamamladı. Rakibinin önünde yüzmeye devam ediyor. Atakan hemen Anıl'ın arkasında. Anıl önde. Süratle geçti denge tahtasından atışlara doğru gidiyor. Avatar. Şimdi de giren çıktı. Fark kapatmak için fazlasıyla risk aldı. Anıl mı Atakan mı? Anıl bir de bir. Anıl. Anıl kaçırdı. Atakan bir, Anıl bir. Anıl. Atakan da atmıştı ama önce kum torbasını platformda tutan isim Anıl oldu sayı gönüllerin.
Ünlüler bir geri dönüş yapamazsa bu bölümde mücadelede en iyilere kalacağız. En iyiler karşılaşması izleyeceğiz. Ve bakalım Barış mı, Gökhan mı? Hazır. Barış Gökhan parkura başladı. Skor ilerledikçe stres artıyor. Sinirler artıyor.
Haydi Gökhan! Haydi Gökhan!
Endişe artıyor.
Bas oğlum çek!
Barış ve Gökhan süratle tırmandılar. İpler ellerini kestikleri için isteyenler eldivenle devam ediyor mücadeleye. Gökhan ikiyi aldı. Barış şimdi ikinciyi aldı. Barış az daha Gökhan'ın üstüne basıyordu. Gökhan üçü aldı. Önce bitirdi. Barış şimdi son bayrağını alacak. Aldı ve suya attı kendini. Gökhan önde. Skor altı üç. Gökhan Keser dengeden geçti. Barış şimdi çıktı. Parkurda oluşan her fark atışlara yansıyor. Gökhan geldi. Barış sol engelden çıktı. Gökhan ilk atışını kaçırdı. Gökhan bir. Gökhan bunu kaçırdı Barış. Barış bir. Barış kaçırdı. Gökhan. Gönüllüler yedi. Ünlüler üç. Gönüllüler yedi. Ünlüler üç. Mert Yasin'e karşı önemli bir sayı. Eğer Yasin bu sayıyı kazanırsa en iyiler mücadelesi izleyeceğiz. Hazır. Mert Yasin karşılaşması başladı. Hızlı başladı, iyi başladı. Yasin çıktı sudan. Süratle tırmanmaya doğru gidiyor. Mert rakibin arkasından geliyor. Yasin önde. Mert arkadan geliyor. Yasin birinci bayrağını aldı. Mert, Mert de birinci bayrağını aldı. Yasin'in üstüne düştü zannediyorum. Mert dengelerini kaybettiler. Riskli bir geçiş oldu bu. Yasin ikiyi aldı. Mert, Mert de ikiyi aldı. Son bayraklar artık. Her riski alıyorlar ama birbirlerine düşmek üzereler neredeyse. Mert geçti, Yasin geçti. Yasin üçüncü bayrağını aldı, Mert de üçüncü bayrağını aldı. Süratle yüzüyorlar. Yasin çıktı, Mert çıktı. Yasin önde, Mert arkasından geliyor. Son sayı için Yasin neredeyse bütün gücünü bu parkura bırakıyor. Mert kaybetmek istemiyor. Yasin bir de bir, Mert bir de bir. Aynı anda kaçırdılar. Yasin!
Gel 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 gel.
Yasin'in sayısı. Gönüllüler erkekler mücadelesini kazanıyor. Her şey en iyilere kaldı.